Şimdi kitabımızdaki ilk değerlendirme sorularına bakalım. Neler öğrendik kısmına. İlk sorumuzu bir okuyalım. Demiş ki hücreler var. Kromozom sayıları hücrelerin. Oluşan yeni hücrelerin kromozom sayısı kaçtır diyor. Kural neydi? DNA neyse oluşan hücrede DNA o. Kaç DNA varsa oluşan hücrede o kadar DNA var. 5 DNA var. 5 DNA. 5 kromozom var. Yine 5 kromozom oluşacak. 2 kromozomu yine 2. Eğer mitoz bölünme geçiriyorsa kromozom sayısı aynı kalır. Kural bu. Kromozom sayısı aynı. Neden? Çünkü DNA kendini olduğu gibi kopyalıyor. Ne kadar büyükse, içerisinde ne kadar gen şifre varsa aynısını kopyalıyor, diğer hücrelere veriyor. N sayıda mı? N sayıda. 2 N sayıda mı? Oluşan diğer hücrelerde 2 N sayıda. 3 N sayıda mı? 3 N sayıda. Şimdi bu ikinci soruya bakalım. Yukarıdaki görselde göğüs kanseri gösterilmiştir. Bu kanser hangi aşamaya ulaşmıştır? Niçin? Normal meme hücrelerini gösteriyor. Kanser hücreleri oluşmuş. Burada kanser hücreleri başka diğer organlara yayılmış. Hangi aşamaya ulaşmış? Metastaz aşamasına ulaşmış. Yani diğer organlara yayılıyor. Çünkü kötü huylu. Cevap bu kadar basit. Şimdi mitozun safhalarıyla ilgili bir soru var. Burada kitapta <laughs> çok fazla biyolojik terim kullanmış. Ben size anlatırken bu kadar fazla biyolojik terim kullanmamıştım. O yüzden size burada biraz yardımcı olacağım. Kardeş kromatitler hücrenin karşı kutuplarına çekilir demiş. Ayrılmadan bahsediyor. Ayrılma anafazda olur. 1. 1 C ile eşleşir. Çekirdek zarı yeniden oluşur demiş. Yani tek hücre boğumlanmak üzere kromatitler ayrıldı. Telofaz safhası yeniden oluşur. Yani kromozomlar çekirdek içerisine yerleşir. Kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine sıralanır. Buna metafaz demiştik. Sentrozom bölünür, hücrenin kutuplarına doğru hareket eder. Sentrozomdan falan ben hiç bahsetmedim. O yüzden zaten geriye şu kaldı. Bunu hiç açıklamayacağım. Çünkü size böyle bir şey sormayacağım. Sentrozom hücrenin bölünmesini sağlar. İ ipliklerini oluşturur. İ iplikleri de profaz safhasında meydana gelir. O yüzden böyle aklınızdan da silebilirsiniz şimdilik bunu. Değerlendirme soruları bu kadar. Bir sonraki derste eşeysiz üreme çeşitlerinden bahsedeceğim.